Selamlar, ben Neyman. Bugün Clash Royale'de altı bin üç yüz kupadan altı bin beş yüz kupaya çıkmaya çalışacağız. Kendi yapmış olduğum garip bir deste var. <laughs> Tamamen kendi yorumlarımdan oluşmakta. Bakalım bu desteğiyle neler yapabileceğiz. Yanlış hamle yaptı. Güzel. İksir zararına geçti herhalde şu an büyük ihtimalle. O haydut kuleye vurursa bayağı iyi olacak. Oo. Şu an iksirin olmaması lazım. Tahmin ediyorum. Evet. Bu hamleyi çok severim ya. Destelerle nefret ederim ya. Hemen toksik desteği kullanıyor. Hiç kim şey atmayacağım. Zaten öndeyiz. Aynen harca. Bir tane vurduk bile. Çok iyi. Mükemmel. Olabildiğince iksir şeyini tutacağım ve darlamaya devam edeceğim.
Bullseye.
Hiç sıkıntı değil. Zaten vurmamız yeter. Hava kartı yoktu herhalde. Rakip oynamayı bilmiyor bu desteği herhalde. Kendi destesini. Ve kulesini aldık. Darlamaya devam ediyoruz.
Bullseye.
Şöyle bir korkutmak için arkadan yollayalım. Yanlış bir şey yaptık. Bedelini ödeyeceğiz biraz. Ama olsun, sıkıntı yok. O Pekka zaten oraya vurdu mu? <laughs> Ah, bir tane daha vuraydın. Ya bu oyun her türlü aldık. Rakip de saldı.
Üç taç yaptırmadı. Güzel. Lan dur, chat kapandı. Agresif bir hamle yaptım ve... Oo. Peki. İyi olmadı bu. Yani risk alırdım da almıyorum. Buna bir cevap olacak mı? Havadan bir şey atarsa elektro şeyimizi kullanırız. Oo. Oo, bittik. Olsun. Olsun. Bir şey yok, bir şey yok. Halledeceğiz. Pekka vur oğlum. Vur. Kafanı kırarım. Böyle bir hamle yok ya. Çok risk aldım. Hiçbir şey yapamayacak bence. Yani çünkü kart yok. Bina kartı yok. Aa, olsun. Aldık ki. Yani benim meşhur hamlemden birisi şuradan haydut koyup o kuleye atlatmasını şey yapmak. Oraya hızlı bir tepki veremezse ee, avantaja geçeceğiz. Ama ben bunu tutmam lazım çünkü karşının balonu var. Hava balonu olduğu için. Ee, anlıyorum. Zarara girdik şu an. Şu an adamı darlamam lazım. Yani fırsat vermemem lazım. Verirsem fırsat verme, verirsem aa, konuşamıyorum. Beni yiyecek. Umurumda değil. Oy.
Ve böylece bu rakibi de uçurduk. Free Fire yok, oynamıyorum. P U B G'nin de yok. Aa, anlıyorum. Olur. Tamam. Sıkıntı yok. Severiz. Olur gibi. Bina kartımız yok. Oha! X'siz zararına soktuk bayağı. Hayvan gibi. Aynen öyle. Adama antiyiz denilebilir. O yüzden. Çok iyi. Prensesi koru. Anti. Anti. Güzel. Şey biraz sıkıntı olacak. Onun haricinde bunları kuleye vurdurtmamam lazım. Prensesi yanlış pozisyonda attım bu arada ya. Olsun ama sıkıntı yok. Bina kartını elinden çıkardı. Onu da göz önünde bulunduralım ama bir daha döndürmüş olabilir. Güzel, o kuleyi bayağı... Hatta aldık kuleyi büyük ihtimalle. Şuradan darlamaya devam edeceğim. Yoksa ee, para biriktirip şey yapabilir. Atak yapabilir. Atak yapmasına izin vermeyeceğim. Hatta şöyle bir riskli hamle yapıyorum. Her türlü savunmalı, yoksa kulesi gidecek. Kendisi de bilir bunu. Kafamı kırayım. Tutamadım ya. Olsun. Sıkıntı yok. Alma o kuleyi. Al, helal. Tamam, almış olabilirsin. Ama ben seni alacağım. Aldım. Dediğim gibi. G G.